Birkaç yerle randevum var. Önce hepsiyle görüşüp ondan sonra bir karar vereceğim.
Sen birinin emrinde nasıl çalışacaksın Necdet?
Yadırgayacağımı hiç sanmıyorum. Zaten başlangıç için düşündüğüm bir çözüm bu. Ama ileride ben mutlaka kendi işimi yapacağım.
Bana sorarsan bir defa daha düşün derim.
Bu fevri verilmiş bir karar değil baba. Biliyorsun konuştuk. Tekrar etmeyeyim.
Bütün gece hiç uyuyamadım Necdet. Düşündüm durdum. Nerede hata yaptım? Oğlum beni terk ediyor. Neden? Babadan kalma yöntemlerle bu iş büyümez diyorsun. Haklısın. Bizim nesil elindekiyle yetinmeyi sever. Yaptığın işi iyi yap, sadece onu yap. Ama devir değişti, farkındayım. Gidip dışarılarda bir sürü yer görüyoruz. Hayranlıkla bakıyoruz. Buradan için olmasın. Risk almaya cesaretim yok. Haklısın. Ama senin önünü kesmeye de hakkım yok. Sonunda ben de bir karar aldım Necdet. Ne istiyorsan yap. Sorumluluk senindir. Geleceğini sen belirle. Ben artık çekiliyorum. Ama bizi terk etme. Buna dayanamam. Biricik oğlumun onun bunun yanında çalışmasına müsaade edemem.
Teşekkür ederim baba. Sonunda gerçekten konuşabildiğimiz için teşekkür ederim. İşi İstanbul'a taşımayı düşünüyorum. Ama buradaki pastane de yerinde kalmalı. O artık bir klasik. Ve başında da zaten sen olmalısın. Ama bana müsaade et. İstanbul'da bir şube açayım. Yavaş yavaş büyütelim biz bu işi.
Tamam. Olur. Olur oğlum.
Ve son bir husus. Yeni pastanede Teo benim ortağım olacak.
Ama o bizim maaşlı ustamız zaten. Mecbur musun onu kendine ortak yapmaya? Hem hangi parayla ortak olacakmış Teo?
Emeği ve hüneriyle baba. Bunun para olarak karşılığı var mı?
Kararlarının mesuliyeti sana ait Necdet.
Biliyorum baba. Biliyorum.
İçeri gelin hanımlar. Bizi dinlediğinizi biliyorum. Gelin gelin hadi. <laughs>
Babacığım.
Ortam gittikçe gerginleşiyor.
Evet, ben de farkındayım.
Bir an önce çözülmeli.
Durum gerçekten çok karışık.
Merhaba.
Müsaadenizle.
Hı hı.
Merhaba, sizi görünce şaşırdım. Muhalif gazetecilerin davet edilmediğini zannediyordum.
Açıkçası ben de şaşırdım. Basının üstüne fazla gittiklerini düşündüler galiba.
Bu arada son makalenizi okudum.
Nasıl buldunuz?
Durumu çok güzel ve net bir şekilde ortaya koyuyor.
Hala aynı fikirde olduğumuza sevindim.
Aynı fikirdeyiz. Benim de yazınıza ekleyeceklerim olabilir. Ama burası müsait bir yer değil.
Farkındaysanız çember daralıyor.
Doğru. Sizin için güzel bir makale başlığı. İktidarın etrafındaki çember daralıyor.
Ee, her şeyin bir sonu vardır değil mi? Sizin de durumunuz zor vallahi. Baksanıza eniştenize. Dünyanın farkında değil. O dar çemberin tam ortasında.
Buna ne kadar üzüldüğümü tahmin edemezsiniz.
Al. Babana selam söyle.
Baş üstüne.
Evet, postacınız geldi. Bu sizin Selma Hanım. Beklediğiniz davetiye olmalı.
Teşekkür ederim.
Bu bana, bu da bana, bu Sevim'in.
Merhaba baba.
Merhaba oğlum. Bu da sizin, buyurun.
Seni çok özledim. O kadar çok özledim ki bir an bile görebilmek için pencereye yapıştım. Artık sabredemeyeceğim. Haberin olsun, kapınıza dayanabilirim. Buna engel olmak elinde. İstanbul'da harika bir yer keşfettim. Ortalıkta olmayan gizli bir yer. Bugün orada buluşabiliriz. Adresi yazıyorum.
Haberler iyi galiba.
Bir iş başvurusuna cevap. Benimle görüşmek istiyorlarmış. Belki bugün İstanbul'a gider bir konuşurum.
Sen Menderes'e cevabını bildirdin mi?
Yakında İstanbul'a geliyormuş. O zaman yüz yüze konuşmayı düşünüyorum.
İyi. Aman fazla geciktirme. Bu arada senin için ben de kendimce bir araştırma yaptım.
Hı?
Sana çok uygun bir yer var. Stajının da bittiğini duyunca sana hemen talip oldular. Önümüzdeki hafta senin için randevu alacağım. Gider görüşürüz.
Teşekkür ederim baba.
Hadi bakalım.
Beğendin mi burayı?
Çok.
Okulum artık açılıyor biliyorsun. Yakında İstanbul'a taşınıyoruz.
Biz de. Adli tatil bitti. Babam işe başladı. Zor oluyor gidip gelmesi. Ben de yakında çalışmaya başlıyorum. Para kazanmam lazım. Artık sorumluluklarım artıyor.
Öyle mi? Neden?
Bakmam gereken küçük bir kız var.
Aşk olsun.
Karar verdiniz mi efendim?
Hı hı. Ben bıldırcın istiyorum. Sonra da merenk yiyeceğim.
Ben Kievski alayım. Tabii vodka da içeriz.
Hemen efendim. Yalnız bıldırcın var mı bir sormam lazım. Hemen geliyorum.
Ne oldu?
Babam, babam burada. Ankara'da olması gerekiyordu.
Hoş geldiniz Rıza Bey, şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. Hangi masaya oturacağım?
Ne yapalım?
Hemen çıkalım buradan.
Bıldırcın varmış küçük hanım.
Çok affedersiniz. Bizim kalkmamız gerekiyor hemen.
Tabii.
Kusura bakmayın.
Gel. Affedersiniz.
Rica ederim.
Rıza Bey geldiler mi?
Evet hanımefendi, yukarıdalar.
Ah. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bekletmedim inşallah.
Seni beklemek de ayrı bir zevk.
Ankara'dan yarın döneceğini zannediyordum.
Öyleydi. Ama sonra fikrimi değiştirdim. Seni görme arzusu baskın geldi.
Her zamanki gibi mi efendim?
Evet. Tercihi sana bırakıyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Ev işi nasıl gidiyor?
İyi. Neredeyse bitti. Ufak tefek eksiklikler var.
Hmm. Belki bir gün beni evine davet edersin.
Neden olmasın?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.